Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Thor Love and Thunder filmi hakkında konuşacağız. Öncelikle bu hafta çok yoğun olacağımdan dolayı sinema gündemi gelemeyecek. Sadece böyle arada videolar gelecek. Onları söyleyeyim. Sinema gündemini yapacak montaj veya çekeceğim zamanım çok yok. Bunları böyle çekip hemen montajlayıp atacağım. Arkadaşlar, bugünkü konumuz Thor Love and Thunder. Biliyorsunuz Thor filminin çıkmasına çok az bir zaman kaldı ve ben çok heyecanlıyım bu film için. Gerçekten güzel bir film olacağını düşünüyordum. Bazı kişiler çok e, korkuyordu bu filmden. Çünkü biliyorsunuz Marvel'ın gidişatı gidişat değil. Yani Miss Marvel'ı ben hiç ben, ben beğenmedim arkadaşlar. Söyleyeyim, beni linçlemeyin ama ben beğenmedim. Özellikle Demir beni çok linçleyecektir ama ben e, beğenmedim. Ama gündeminde öyle konuşuyoruz ama şahsen böyle açıp da sararak izlemedim. Yani Moon Knight kadar sarmadı beni bu. Ama arkadaşlar, Thor Love and Thunder hakkında çok bomba haberlerim var. Bence artık hemen onu konuşmaya başlayalım. Arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde Thor Love and Thunder'ın galası yapıldı ve galaya giden eleştirmenler filmi izledi ve birkaçı filmi izlediğini ve filmi çok beğendiğini, hatta hatta en iyi Thor filmi olduğunu söylediler. Gerçekten Marvel'ın bu gidişatından sonra güzel bir Thor filmi beni çok mutlu eder. Biliyorsunuz Doctor Strange iki filminde yanılmıştık. Beklediğimiz karakterleri görememiştik. Beklediğimiz senaryoyu, beklediğimiz güzel filmi izleyememiştik. Umarım Thor aynı şekilde olmaz. Thor'un şu anda elinde güzel karakterler, güzel senaryosu var. Umarım bunu güzel bir şekilde kullanırlar ve gerçekten güzel bir film izleriz. Filmi iki tane after credits'i olacakmış ve sürprizler varmış. E, çoğu kişinin düşüncesi arkadaşlar Loki'nin filmde geri geleceği. Hatta hatta Deadpool'u da bekliyorlar arkadaşlar. Hatta zaten Chris Hemsworth e, bir röportajda Deadpool'la birlikte, yani Deadpool'un filminde olmak istediğini, Deadpool'u işte oynamak istediğini söylemişti. Belki de zaten Deadpool'u M C U'ya sokmak için bu film güzel bir film olabilir. Deadpool'u Thor'la birlikte M C U evrenine sokarlar. E, güzel olur. Loki'nin geri gelmesini şahsen çok isterim ama bence yine şu olacak arkadaşlar. Millet diyecek ki işte filmde Deadpool var, gidelim hemen izleyelim. E, Doctor Strange gibi olacak diyorlar diye filmde X-Men var, Deadpool var, işte o var, bu vardı falan. Millet gitti gitti hiç şey göremediler. O yüzden e, bu filmde Doctor Strange gibi olmasın arkadaşlar. Siz filmi izlemek için gidin. Yani filmde işte Loki varmış, Deadpool varmış diye gitmeyin. Ben şahsen Spider-Man'e öyle gittim ama yanılmadım. Spider-Man güzel ya, tamam, ona yalan yok. Ama Doctor Strange iki filminde mesela Loki olacağını söylüyorlardı ama Loki'yi hiç göremedik. O yüzden Loki karakterini ben Thor tekrardan görmeyi çok istiyorum. Bir de onun üzerine Loki'nin ikinci sezonunu patlatırlarsa yani mükemmel bir e, olay olur. Sizler film hakkında ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Ben filmi sinemada izlemeyi istiyorum ki çabalayacağım da. Gerekirse yani tatil zamanında bile olsa hemen gideceğim, filmi izlemeye çalışacağım. E, sizler film hakkındaki düşüncenizi yorumlarda belirtin. Alttaki Instagram hesabından da bana D M'den yazabilirsiniz istiyorsanız ne düşündüğünüzü. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmadıysanız hadi bay bay.